Ben bu şehirleri anlayamıyorum arkadaş. Hadi tuvaleti içeri soktunuz, onu anlıyorum. Ama bu ağacın ne işi var? Evin ortasında ağaç olur mu arkadaşlar?
Bence de olmaz da işte Meltem.
Ha.
Anne, Menderes yılbaşı ağacı o mu?
Ne ağacı olursa olsun senin ne? Sus.
Yani o kadar Almanya'da kaldın, o kadarcık olsun Batı'nın kültüründen bir şey almamışsın biliyor musun?
Ben Batı'nın faydalı yanlarını kültürüme kattım. Ama ağaç beni ters.
Ama hadi bakayım söyle, Batı'nın hangi kültürünü kattın bakayım?
Mesela viskisini kattım, cinini kattım, vodkasını kattım, şampanyasını kattım. Ben eskiden rakı içerdim ama hinci Almanya'da ufkum genişledi.
Senin Almanya'da ufkun velen genişlemedi. Höl baksana kendin genişledin.
Bu ne?
Ee, Meltem Hanım, yılbaşı ne diyorsunuz galiba ki? Bir programınız var mı galiba?
Vallahi yani kesin değil ama büyük ihtimalle evdeyiz.
Kesin kesin.
Yeni yılda yeni bir başlangıç yapacağım Alex. Hedef koydum. Bu sefer sağlıklı besleneceğim. Yediğim her şeye dikkat edeceğim.
Çok iyi bence. Ben de çok daha fazla spor yapacağım.
Aynen, yapmak lazım.
Evet.
Herkese merhaba, merhaba, merhaba.
Aa, hoş geldin Mustafa Ali.
Gel otur otur.
Oturayım bakalım. Ne kaynatıyorsunuz böyle kız kıza?
<laughs> Geçen yılın muhasebesini yapıyorduk Mustafa Ali. Neler yapmışız onları konuşuyorduk.
Ya asıl neler yapmadığınızın muhasebesini yapın Melis. Çünkü insan yaptığı şeylerden değil, yapmadığı şeylerden daha fazla pişmanlık duyar. Yani günlük hayatın hayhuyu içinde o kadar çok şeyden vazgeçiyoruz, o kadar çok şeyi erteliyoruz ki... Ya bunun adı ne biliyor musunuz?
Ne?
Hayatı ıskalamak. Ya.
Yılbaşında en iyisi birlikte olalım Menderes abi. Hep birlikte kutlayalım.
He ya, şey mısır patlatıveririz. Ondan sonra tombalda oynayıveririz gari.
Vallahi demedim. Bu arkeologlar var, arkeologlar. Boşuna bir yerleri kazıp dururlar. Bu arada zaten yer üstünde tarih öncesinden kalma bir şey var. Adı da Nurten.
Beni bak, beni bak avukat görümce gözlen bak dönüveriyor. Sinirimi oynatma benim. Yılbaşınca ne yapacaktık? Ne oynanacaktı?
Yenge, hadi çağdaş ol, çağdaş. Dombul mombula mı kaldık harika? Hangi devirde yaşayıp dururuz? İnsanlar evlendi, yılbaşı bile kutlayamazlar. Herkes bir yerlere kaç kaç verip durur.
Aman sen nereye istiyorsan oraya git. Biz bu yıl dünürlerimizle birlikte kutlayacağız.
Ay Güfide Hanım, siz ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ne yapacak canım? Bizimle olacak. Hep birlikte kutlayacağız değil mi?
Vallahi çok davet geldi ama e siz gar hayır diyemem hindi. Ben sizden olacağım tabii, siz tercih edeceğim.
Sen nereden davet aldın bakayım?
İşte aldım abi. Haluk Bey'den de aldım, Meltem Hanım'dan da aldım. Daha ne olacak?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Ceketinizi alayım.
Ee, damat, ehliyeti aldık. Sınavı geçtik. Hayırlı olsun baba, kazasız belasız.
Eh artık iş evliliğe kaldı desenize.
İnşallah efendim, inşallah. Bu işler kısmet.
Efendim hani artık bir karar versek diyorum yani böyle kısmet kısmet. Ha?
E, o da olur Kemal Beyciğim, o da olur.
Şey, ne ehliyetiymiş bu?
Evlilik ehliyeti Nurten Hanım. Evlenecek olan insana evlilik ehliyeti soruyorlarmış. Kursa gidiyorsun, evlilik ehliyeti alıyorsun.
Yani bir çeşit evliliğe hazırlık gibi bir şey. Çok faydalı bir eğitim.
Anne, kız ben evlenecek olsam ben de mi ehliyet alacağım?
Deseniz kız, ben yıllardır ehliyetsiz arvastı kullanıp duruyormuşum. Koca tosunum benim. Şuna bak gari.
Çocuk, ver.
E, şimdi gari canım bu kocayı kurs mu buluveriyorum? Yoksa ben kendimi bulacağım.
Olur mu öyle şey canım?
Neden abi? Adı üstünde evlilik kursu. Bir bilgisayar kursuna bile gidiyorsun da orada iş garantisi veriyorlar. Onlar da koca garantisi versinler canım, buluversinler gari bir de koca.
Allah Allah. Kız seni koca bulsalar, hadi buldular diyelim. Adam ya kel gelirse, ben kelden hoşlanmıyorum diyeceksin. Onu da kabul etmeyeceğim. Olur mu öyle şey hiç?
E, tabii kabul etmen yenge. Biliyorsun ya ben kellerden elektrik alamıyorum. Neden? Kel olmasın, gelmesin.
Peki keller ne yapacak?
E canım onlar kendinden şoför tutmasınlar Haluk Bey. Allah Allah. Ehliyet alma şart mı canım?
Artık bize müsaade, biz kalkalım.
Aa yok yok olur mu hiç öyle şey? Birazdan yemek yiyeceğiz.
Aa, biz kalmayalım zaten zamansız geldik. Müsaadenizle biz.
Aşk olsun Yeliz Hanım, artık yabancı mıyız biz ya?
Tabii efendim, yabancı mıyız ya? E, ne demiş hani yemek buldun ye, dayak buldun kaç.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.